1. Merhaba arkadaşlar, yayına ve kanala hoş geldiniz. Hep beraber Bakery Magnate Beginning'e, oyunun demosuna bakacağız. Bakkal olma simülasyonu, hemen start new game diyorum. Video YouTube'dan izleyen güzel insanlar beğenip abone olsun. <laughs> Neden öyle bir şey koymuşlar? Yeni bir güne başlıyoruz. Şimdi oyun sesini birazcık açabilirim. R'ye basarak açıyorum. Gel abi gel, bakkal, Lay's satıyorum, kahve satıyorum. Başka neyim var? Burada yatıp burada mı uyuyorum? Abi baya fakirim lan ben. Bu ne? Bunun ne olduğunu anlamadım. Hayır. Bu kırılmadı, tamam. Sesi düzelttim, çok özür diliyorum sesten dolayı. Ne zaman gelecek müşteri? PC'den sipariş et. PC'den ne sipariş ediyorum? PC de PC ama. Bakery Machine. Vay. Brandon. Account Center. Bir dakika dur, buradan neler alabiliyorum? Raf falan alabiliyorum. Ben şimdi müşteri bakacağım, bir saniye. Gelmedi müşteri. Ekmek satıyorum, su satıyorum. Hocam. Gelin bir şeyler alın. Oğlum ne güzel lan, adamlar küçücük yerde hemen oyun yapmışlar. Ama benim müşterim yok. Tam bir kösem artık. Kazıkla milleti. Ürünleri raflara koyacaksın.
Hmm.
Ne diyor? Oradan bir tane bir. Al abim bir saniye. Hop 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 dur. Dur dur dur. Ekmek yere düşmez. Bunu 3 kere öpüp şey yap. Bu bir. Başka? Round bread, round bread. 2 tane ekmek istiyor. Al. Kafe bean'in. Al hocam. Bu da sana Lay's'in. Al bakalım.
Hmm.
Görüşürüz. Hayda. Ekmek kalmadı, ekmek.
Oh.
Ne istiyorsun? Kafe bean. Hemen hemen veriyorum hocam. Al hocam.
Oh. Hmm.
Cipsimiz var hocam. Buyur. Hemen sana cipsini veriyorum.
Oh.
Sıradaki gelsin.
Hmm.
Kafe bean ve cips istiyorsun. Bu kadar çok kahve içmeyin abi. Uyuyamazsın sonra. Neyse. Al. Bunu da al.
Hmm.
Gel abim. Sen ne istiyorsun?
Hmm.
Hocam bozuk yok. Ben sana üstünü sakız olarak vereyim.
Hmm.
Eyvallah. Görüşürüz. Ekmek almamız lazım gençler. Hemen sipariş vermem lazım. Alper'cim Discord'a tabii ki de gelebilirsin. Bir saniye.
Hmm.
Rounded beat. Burada niye 25 tane gösteriyor? Var mı şu an bende bu? Ne istiyorsun sen? Coffee bean istiyorsun. Hocam al. 2 tane coffee bean. Peki hocam. Hemen şöyle vereyim.
Oh.
Allah'a ısmarladık. Görüşürüz hocam.
Oh.
Su istiyorsun. Hocam suyumuz var. Yalnız ılık bunlar. Yeni koydum.
Oh.
Adamların kafasına atıyoruz. Çok iyi esnaf. Aynen. Şey diyeceğim, benim şimdi şu ne ekmek abi? Bu başka ekmek. Benim inventory'm mi var? Cebime koydum onu. Cebime koymak istemiyorum.
Ha.
Tamam, bunu kapat. Şunu kapat. Ne istiyorsun hocam? Su. Hemen vereyim. Buyur hocam.
Ha.
Teşekkür ediyorum. Oyunu anlat. İki kısa Winston Light. Sigara satmıyoruz hocam ya. Valla. Gelecek ama. Bunlar ne? Bira var. Süt var. Çok enteresan bir marketim. Oyunun amacı ne? Marketlik işte, para kazanmak. Kendi dükkanımızı dızlayamıyoruz mu? Sigorta ödesin. O yok. Ben şimdi bunu nasıl alacağım abi? Burada şeyini veriyorum. Abi bir dakika, bu price'ı, bu fiyatı. Ben bunu gereksiz arttırdım. Bir saniye.
Hmm.
Siparişi nereden vereceğim? Bana şu ekmekten lazım. Aynen. 5 tane bundan al. Cips çok gidiyor. Cips al. Başka ne gidiyor? Su. Lan su nerede? Hocam 3 tane su al. Gönder. Hadi bakalım. Kardeşim hemen sana coffee bean'ini veriyorum. Al abim. Sonra arka kapıdaki depoya gidiyorum. Bir de su mu istiyorsun? Abim al. Suyun biraz ılık, kusura bakma.
Ha. Hmm.
Arka depoda ne var? Oha. Oğlum bu nasıl market? Aa, siparişlerim bunlar mı? Gel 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 gel. Düşürme onları, gel. Böyle al. Bu ne abi? Ben bunu nasıl böyle taşıyacağım? Burada bir yanlışlık var. Ha tamam. Burada şey yapıp. Market tarafım nerede? Nereye uçtu o? Ben şunları direkt şey yapayım ya. Cebime alayım öyle gideyim. Kalanını da indireyim de ne olur ne olmaz, bu şimdi şey yapar. Ben ters koymuşum. Tam böyle koyma varmış. Tamam. Tamam. Bunları ben şimdi diğer tarafa geçmem lazım. Market tarafı nerede?
Nınınınınt. Diğer kamyona at. Yanımdakine hemen. Kamyondan kamyona mı atacağım? Bu mu yani? Ha, owned, sahip oldun diyor. Tamam. Hop. Uçma. Şu bir. Chat'e bakmazsan işte anlayamazsın oyunu. Hemen. Bunu da buraya bıraktım. Tamam. Kapat kapıları. Heh. Biraz önce interact diyordu. Ne oldu? Bir daha demesi lazım. Markete nasıl geçeceğim tekrardan? Neye bastım bilmiyorum. Ha tamam, çözdüm. Hocam coffee bean sana hemen. Al sana coffee bean. Bir tane de su istemişsin. Al hocam, hemen sana suyunu vereyim. Sen ne istiyorsun hocam? Su ve coffee bean. Ulan marketi tükettiniz. Marketi. Ne çok kahve içiyorsunuz. Buyur hocam. Cips hemen vereyim. Yalnız bunlar kanser yapıyor. Haberin olsun. Çok içme. Eyvallah, görüşürüz. Şimdi artık BM Demir host attı. Çok teşekkür ediyorum. Değil mi? Host attı. Cips istiyorsun. Hocam buyur, hemen sana cipsini vereyim. Eyvallah. Cips ve su. Ulan dükkanı bitirdiniz, dükkanı. Al. Buyur hocam. Bunları rafa nasıl koyacağım abi? Nasıl oturtacağım? Rotate'le anlamsız oluyor. Ha tamam. Çözdüm. Su ve su istiyorsun. Hocam bir saniye. Al sana şu bir su. Al bu da bir su. Hadi görüşürüz. Ekmeğimiz var hocam ama böyle ekmek var. İşini görür mü? Eyvallah. Hemen vereyim hocam ekmeği. Buyurun hocam. Çok yemeyin ha. Bunlar da ekmeksiz doymayanlardan. Kıvas ve birit. Al şu ekmek hocam. Kıvas dediğinde herhalde biradır diye düşünüyorum. Bu saatte aynen. Bu saatte gelip de ekmek alıyorsan bir tane de bira alırsın. 3 çeşit ekmek var. Peki. Ekmek istiyorsun. Hocam buyur. Bunlar ekmeği <coughs> akşam mı bir tek ekmek almaya geliyorlar ya? Ne güzel bakkalım var benim. Bir bira istiyorsun. Bir tane bira kesmez ama neyse al. Al bu da ekmek hocam. Allah'a ısmarladık. Görüşürüz.
Ekmek hocam, hemen sana taze taze ekmek veriyorum bak. Eyvallah. Ben yavaş yavaş şu şeyleri de buraya yerleştireyim. Ekmeğimi buraya koyayım mesela. Suyumuzu alalım, buraya koyalım. Oh, cipsleri alalım, dizelim. Kahve çok koymam lazım. Bunlar çok kahve istiyor. Ekmeği yere atmışız. Bunu 3 kere öpüp başımın üstüne koymam lazım. Ekmeği niye yere atıyorsun? Ürünlerin son kullanma tarihini gösteren alet var. Ondan 1200 TL. Rafta ne varsa ondan istiyor. Ha, rafta olmayan bir şeyler istemiyorlar yani. Güzel, o zaman sıkıntı yok.
Ha.
Bir saniye hocam. Ne istiyorsun sen? Kareli ekmek istiyorsun. Al. Bak çiçek ekmek gelecek yakında. Ondan da alırsın. Güzel oyun, sevdim. Daha ne istiyorsun? Rounded beer. Bunu mu? Verdim ona. Bunu mu istiyorsun lan?
Ha.
Ver ekmeği geri at. Ekmek bu. Terbiyesiz. Geri atılır mı öyle? Sanırım yeni sipariş verme vakti geldi. YouTube'a gidecek mi? Gidecek. Gitmesin mi? Bence çok tatlı, gitsin.
Ha.
Buyur hocam. Su istiyorsun. Hemen sana suyunu veriyorum. Al abi. Para üstü veremiyoruz yalnız. Şu ekmekten istiyorsun. Al abim sana ekmeğin. Bir de cips. Marketi bitirdiniz valla.
Ha.
Görüşürüz Postiran. Kendine çok iyi bak. Oğlum bu market kaç saat açık? Tamam para basıyorum da yani. Satacak bir şey kalmadı. Dur, dükkanı kapattım. Alışveriş yapmam lazım benim. Eşya alacağım şimdi. Gel hocam. Buradan su alıyoruz. 10 tane su alacağım, tamam mı? Oha, silahta mı satabiliyorum? Niye böyle şeyler var? Cleaning solution. Bunlar kendim için sanırım. Şekere geç. Kafa bean çok gidiyor. Bundan alıyorum. 10 tane kafa bean aldım. Ondan sonra ney? Mafya geliyor, onu vuruyorsun. Kıvas ekmek al. Kıvas ekmek hangisi? Rounded beer alıyorum. 10 tane. 10 tane de bundan alıyorum. Cips çok gidiyor. Cips alalım. Ne oldu? Limiti mi var?
Neyse tamam, ben bunları ekliyorum. Sipariş et. Hemen gidiyorum, siparişimi alıyorum. Dükkan kapalı zaten. Buraya bir gidelim. Tamam, hiç sıkıntı değil. Videoyu YouTube'dan izleyen arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. <coughs> Çok hastayım. Ekmeği yere koymayacağım. Ayıp. Günah. Burada bir dursun da. Burayı bir açayım. Lan yine yere düşmüş. Al bunu 3 kere öp, alnının başına koy. Şunu at. Kasayı alıyorum. Biz şu an hal gibi bir yere mi geldik burada? Hale gidip toptan alma muhabbeti var ya, öyle bir şey mi yapıyoruz şu an? Bunları alıyorum. Buraya atıyorum. Çok güzel. Hemen ekmeklerimiz sıcak sıcak, bak nasıl güzel kokuyor var ya. Dünyadaki en güzel koku bence sıcak ekmek kokusu. Kahvelerimizi, ekmeklerimizi, neyimiz varsa bunları alalım. Boş kasaları versen parasını, onlar kalacak mı o boş kasalar? Hemen geliyoruz. Bunları da kendi arabamıza yüklüyoruz. Son şey, şu ekmeği onun içine koy ama. Para verdik bunlara. Neyse şey yapayım. Adam gibi şunun içine koyar mısın ekmeği lütfen? Düşmesin ekmekler. Diyorum. Onları da buraya bırakıyorum. Çok teşekkür ederim. İyileşiyorum ama birazcık daha iyi. Işıkları aç. Işıkları açayım. Işıklar zaten açılıymış. Tamamdır, artık şeye gidebiliriz. Ekmeklerimizi dizelim. Aldıklarımızı dizelim şimdi. Bunu buraya bir koy. Hocam al bunu. Aynen. Al bunu. Taze taze ekmek. Dikine ekmek. Yatay ekmek. Nasıl alırsan. Küçük bir esnafız ama ben buradan marketler zincirine çevireceğim bunu. Rahat olun. Rahat olun siz. Her üründen bir de birer tane koy, uğraşma. Ha, istediklerinde de oradan mı vereyim? Dolapta ürünlerim var. Var. Aynen. Hepsinden bir tane koyayım. İstediklerinde direkt buradan çakarım o zaman. Güzel, bunu iyi söyledin. Ekmeği de şuradan alayım. O zaten tek kalmış.
Güzel oymuş. Nasılsın? Devamı gelsin. Şu an oyun ön sürümde. Ön sürümde şu an demosunu oynuyoruz. Daha tamı çıkmamış. Tamı neyse. Full versiyonu çıkmamış. Full versiyonu çıkınca onu da oynayacağız arkadaşlar. İstek listesine ekledim. Hadi bakalım, dükkanı açıyorum. Gece gece kim gelecek? Ay yaşlar dolaşsın. Doluşsun. Bunu alalım, şuraya koyalım. Müşteri gelirse şuradan veririm. Cips isteyen olsa hemen şuradan şey yapalım. Ben 2 ay önce izledim bu oyunu. Onun kullanma tarihi var ürünlerin. Tamam, hepsini satacağım. Ya bunlar ne olacak? Bunları satamıyor muyuz? Bunlar fazladan kaldı elimizde. Ya cebimden çıkartayım. Adam gibi. Buralara koyalım. Müşteri çeksin teşhir ürünü. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Dikkat et. Şey diyeceğim, camlar mı? Camları silmek zorundayım değil mi? Hop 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 düşme. Bakkal simülatör. Tu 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 tu. Niye müşteri gelmiyor ya? Bu saatte müşteri gelmiyor mu? Yatalım o zaman. Yatma var mı? Bakalım bilgisayarda başka neler varmış. Biraz kurcalayalım. Ekmek yapma makinesi. Sadece ekmek satabiliriz yani. Azerbaycani karpet. Yok mu bir Sivas halısı ya? Bekir Tala hoş geldin.
Ha.
Müşteri geldi, dur. Lan lan nerede? Buyur hocam. Cips istiyorsun. Buyur. Kahve istiyorsun. Sana hemen depodan veriyorum. Al abim.
Hmm.
Görüşürüz.
Ha.
Ha, bu oyunun şeyi yok, o yüzden Hunter'da tutuyorum. Su istiyorsun hocam, sana hemen suyu içeriden getiriyorum. Bak soğuk su veriyorum. Dikkat et, terli terli içme. Coffee bean istiyorsun. Onu da içeriden getireceğim. Al abim. Bir tane daha su istiyorsun. Hemen veriyorum. Bir tane de şu ekmekten istiyorsun. Al.
Hmm.
Hadi görüşürüz. Onu değiştiremiyorum ya.
Hmm.
Coffee bean rounded beer. Hemen hemen geliyor hocam. Ne çok kahve içiyorsunuz. Gerçekten zararlı bunlar. Al sana rounded beer hocam.
Hmm.
Poşet istiyor musun? Grounded beer istiyorsun. Beard. Şu bir. Su istiyorsun, hemen vereyim. Al bakalım. Bir tane daha o ekmekten istiyorsun. Göbeğin çıkar böyle yemeye devam edersen. Bir tane de coffee bean istiyorsun. Al. Niye gitti lan? Su ve su. Al. Al bu da su. Cips istiyorsun. Al bakalım hocam cipsini. Ekmeği de içeriden getireceğim. Al sıcak sıcak. Daha yeni geldi. Koş. Oyunu ben önerdim ama yayında oynanacakmış gibi değilmiş. Olsun canım. Denemiş olduk işte. İçerik oldu ya bize de. Cips, coffee bean. Coffee bean'imiz kaldı mı? Burada var. Al hocam. Bir tane daha mı cips istiyorsun? Hemen vereyim ben sana. Hayda. Bence tezgah şey yapmak lazımmış abi. Yetişemiyorsun yoksa. Görüşürüz. Sana hemen bir tane su veriyorum hocam. Buyur. Al bakalım suyunu. Görüşürüz. Su ve ekmek. Sanki İsa'nın son akşam yemeği. Su ve ekmek. Al. Su benim kanım, ekmek de benim etim. Yiyin bunu hadi bakalım. Güzel, iyi kâr ettik. Al hocam al. Al hadi git. Al bunu da al. Bakkal simülatör. <coughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bira istiyorsun. 2 tane bira istiyorsun. Kardeşim benim alkolik, al. Al bunu da al. Videoyu YouTube'dan izleyen güzel insanlar videoyu beğenip abone olurlarsa bizi çok mutlu ederler. Aynı zamanda Twitch kanalımıza gelip partner olmamızda bize destek olabilirsiniz. Yardım edebilirsiniz. Hemen şu arkadaşa birasını vereyim. <coughs> Onu al. O bira oradan boşa gitti. Al hocam şu birayı. Bir tane de ekmek veriyorum. Al. Allah'ım Allah bitti. Sömürdüler ya. Şunu alamıyor musun hocam? Şunu şuradan alsana. Gözünün önünde bira var. Al bunu. Bir de ekmek veriyorum abime. Paket olsun mu abim? Eyvallah. Gördüğünüz gibi bakkal simülatör arkadaşlar gayet Vakit geçirmelik, vakit öldürmelik tatlı bir oyun. Şu an bir bira da bana hemen geliyor. Ceru ablamıza bir bira. Kendisinin doğum günü arkadaşlar. Ceru'nun doğum günü kutlu olsun. Kendisini çok seviyoruz. Umarım nice senelere, nice yayınlara hep birlikte. Al abim ekmek sana. Fakir bunlar, sadece ekmek yiyorlar. Bizim dükkan da fakir dükkanı da. Neyse, hep beraber bakkal simülatörü görmüş olduk. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Twitch'e de gelmeyi unutmayın. Oyunun full sürümü çıktığında belki oynarız. Bilmiyorum. Yorumlara ve izlenme oranına bağlı. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.